Zalim İsrail'in zulmü artarak devam ediyor. Filistinlilerin de haklı direnişi öte yandan devam ediyor. Peki bu zulüm nereye varır? İşte bu soruları kameraman arkadaşım Mahmut Kaplan'la biz soracağız. Siz cevap vereceksiniz. Söz Milletin başlıyor. İsrail'e karşı Filistinliler direniyor ve çok izzetli bir şekilde dik duruşlarını sergiliyor. Hiç isyan yok. Takip ediyor musunuz? Filistinlileri nasıl buluyorsunuz?
Ya, ya nasıl bulacağım ya? Allah onlardan razı olsun ya. Onları seyrederken hep ağlıyorum ya. Ağlıyorum ve utanıyorum yani bir Müslüman olarak. Yani orada o ızdıraplar, acılar, biz burada yan gelip yatıyoruz ya. Yiyoruz, içiyoruz, yatıyoruz, kalkıyoruz. Yani bizim yatmamız da haram, yemem, yediklerimiz de haram. Kainatın sahibi bir Allah var ya. Müslümanlar her zaman birlik olmalı. Dedim ya yani bir İslam alemi ayağa kalksa İsrail kim ya? Bir kaşık suda boğarız ya. Amerika kim ya? Ama ve lakin işte nasıl ki bizim burada halen İsrail mallarını alan, an, efendim Avrupa'nın mallarını alan var, Amerika'nın mallarını alan var. Aynı tas aynamam yani.
Maalesef öyle. Çoluk çocuk orada katlediliyor. Babası yine şehadet getiriyor. Hiçbir kötü bir söz söylemiyor o çocuğun, katledilen çocuğun babası.
Ya.
Ne kadar güzel bir duruş değil mi?
Tabii ya. Hakim Allah.
Veren de o, alan da o.
Amenna ve sedana. Onun dosyası o. Hiç onun kaçarı yok. O çocuk öyle orada ölecekmiş. Onun dosyası hazır. Hazırlanmış, bir kenara koyulmuş. Allah Müslümanlara hidayet eylesin.
Amin. Bizim sınavımız daha büyük tabii.
Dedim ya. Tabii ya, İslam alemi bir ayaklanmış olsa bu kafirler kaçar kaçar. Kaçacak delik, girecek delik ararlar. Ama bakıyorlar ki İslam alemi, biz çocukları da öldürüyoruz. İslam aleminin çıtı çıkmıyor. İslam alemi, kafirin işi gücü damarımıza basıyor. Evet. Bizi galyana getirmeye çalışıyor. Ama yeter artık yani bu İslam alemi, ama Türkiye, ama Arap ülkeleri yeter artık yani. Bir, bir senaryo hazırlasınlar yani. Gideceksek hemen koşarak gidelim.
Kesinlikle artık zulüm bitmeli. O çocuklar mesela takip ediyorsunuzdur.
Tabii.
Küçücük çocuk enkazın altından çıkıyor, ölmüş.
Ya tabii ya. Ya, ya şimdi bu neye benzer biliyor musun? Kafir bankayı soyuyor, sen de gözcülük yapıyorsun. O yakalanıyor, aynı suç suçu sen, sen de alıyorsun. Evet, kafirin suç ortağıyız.
Sessiz durarak tabii yani.
Tabii suç ortağıyız.
Kafir rahat rahat çoluğu çocuğu Müslümanları katlediyor. Biz de seyrediyoruz. Akşam televizyonda seyrediyoruz oturup. Çok acı bir olay ya.
Ne acı maalesef.
Vallahi billahi çok acı.
O zaman hem birlik beraberliğimiz hem de dualara sarılacağız.
Tabii ya, tabii ya. Bütün İslam alemi komut vermesi lazım, emir vermesi lazım. Uyanın İslam alemi. Uyanın, bu kafiri susturalım. Bu kafiri ezelim. Vallahi diyorum ya, bütün İslam alemi ayaklansa Amerika, İsrail kim bunlar ya? Kim ya? Ben bu yaşta ben gitmeye vallahi billahi tillahi hazırım ya. Yani Recep Tayyip Erdoğan yarın desin ki cepheye gidiyoruz. Vallahi billahi en önde gitmeye hazırım.
Bu bilinç hepimizde olsa zaten onlar da çekinirler orada bir şey yapmak.
Benim tahmin ediyorum, benim şahsi tahminim e, Filistinliler pes edecek gibime geliyor. Teslim olacaklar abi sonunda. Öyle anlaşılıyor.
Çünkü İsrail geri vites yapmıyor.
E, yapmıyor ve Amerika'da müthiş bir yardım ediyor. Dünyanın süper gücü, dünyayı yöneten arkasında abi. Oraya güvenerek zaten savaşıyor. Yani bu iş herhalde Abbas'ın, e, Mahmud Abbas mıydı?
Hı hı.
Herhalde teslim olacak gibime geliyor artık. Bilemiyoruz. Yani
Ama bakıyoruz orada zulüm, çoluk çocuk özellikle katlediyorlar.
tabii tabii.
Orada bir hedefleri var zaten.
Evet. Var tabii, hedeflerine ulaşıyordu işte. Ben de onun için diyorum. Herhalde Mahmud Abbas Filistinliler teslim olacak gibime geliyor.
O zaman da tabii çok acı sonuçlar da doğuracak oradan.
Muhakkak tabii. Müthiş bir mağlubiyet, müthiş bir mağlubiyet Orta Doğu'ya tamamen hakim olacak. Nil Fırat hattını gerçekleştirecek, yavaş yavaş gidiyor. İsrail milleti pek fazla acele etmez. Ha, ha.
Yavaş yavaş diyorsun oraya yerleşecek.
Tabii tabii o topraklara sahip olacak yani. Anlatabildim mi?
E sonra ne olacak? Diyelim sahip oldu.
Zengin olacak, dünyayı yönetecek Amerika gibi. Yani sonu o olacak yani. Ama öbür tarafını düşünmüyorlar tabii. <laughs> Bilmiyorum, düşünmüyor yani öbür taraf.
Ama peki bu hayal kuruyorlar. Biz oraya e, hakim olacağız diyorlar.
Hayal o.
Allah'ın planı ne olacak?
Ya Allah'ın da bir planı var, o ayrı bir şey tabii haliyle. Cenab-ı Allah'ın da bir planı, bir şeyi vardır. Anlatabildim mi yani? Onun da bir sabrı vardır. Değil mi?
Kesinlikle.
O çünkü yaratandır. Böyle şeylere sabreder. Yaratandır. Onun için dünya bizi göndermiş, tekrar almış. Problem değil. Allah çok büyük. Yani bizim hafızamızda, beynimizde ne kadar büyük olduğunu bu kadar tarif edebiliyoruz. Bu kadar anlayabiliyoruz. Bu ha, idrak edemiyoruz.
İdrak edemiyoruz tabii ne kadar büyük.
Allah ne kadar büyük acaba? Güneşi yaratmış, ay yaratmış, kainat yaratmış, insanı yaratmış. Çok büyük bir varlık diyelim yani Allah'ın büyüklüğünü ki onun için yani ölmüş, kalmış, gitmiş, gelmiş önemli değil. Çünkü Allah'ın en büyük şeyi e, mekanım ve zamanım yoktur diyor.
Dikkat et. Zamanı yok, zamanı. Biz sabah doğuyoruz, akşama kadar bir zaman geçiyor. Uyuyoruz, sabaha kadar bir zaman geçiyor ama Allah'ın bir zamanı yok. Yani dünya iki trilyon önce yaratsa da şimdi yaratsa da fark etmiyor yani Allah'ın.
Ol der oluyor diyor ya.
Yani oldu oluyor yani. Yani kaç tane meleği var, kaç tane görevlisi var onu da bilemiyoruz. Artık kendi Allah kendi tercih hakkını kullanmış. Bize de peygamber göndermiş. Tercihini öyle kullanmış.
Aynen öyle.
Anlatabildim mi yani? Başka bir diyeceğim bir şey var mı?
Peki bunlar bir din üzerinden yapıyorlar bu sapkınlıklarını İsrailler. Diyor ki kadın çoluk çocuk kes, katlet ve hayvanlarını bile katledebilirsin.
Evet.
Böyle bir din olabilir mi?
Böyle bir din olması mümkün değil. Onlar herhalde bizde şöyle bir şey var. Ee, adam seni öldürecek değil mi? Geliyor eline silah almış vuracak. Sen onu vurabilirsin. Öyle düşünüyorlar onlar da.
Yani onlar kendini haklı göstermek için sanki savunuyoruz gibi yapıyorlar ama insanları katlediyorlar.
Öyle düşünüyorlar. Heh, tabii. Tabii, tabii. Savunu, savunuyor, gösteriyor ama bu savunma falan değildir. Bu katliamdır resmen. Uluslararası görüşmelerde hiçbir şey tanımıyor ya. Bak Birleşmiş Milletleri tanımıyor adam. Birleşmiş Milletler şimdiye kadar İsrail'e hiçbir ceza müeyyide uygulamamış, vermemiş, verilmemiş.
O kadar adayları hepsi red kullandı ama sekiz on kişi dedi ki ateşkese gerek yok dedi ve devam ediyor.
Evet. Evet, devam ediyor. Tek Amerika kaldırdı, artık devam edin diyor. Katliama devam edin diyor Amerika.
Ne acı bir durum.
Ne acı bir durum değil mi?
Bu bakıyoruz İslam alemi.
İslam alemi ne kötü durumu düştü be. İslam İşbirliği Teşkilatı hiçbir şey yapamıyor.
Maalesef.
Ne yapacağız? Böyle mi yaşayacağız? Allah'ın da bir hesabı var.
Evet.
Değil mi?
Tabii onu bekleyeceğiz.
Onu bekleyeceğiz.
Peki biz
Çünkü adamlar çok güçlüler.
maalesef güçlendiler.
Silahlı gücü çok fazla tabii. Çok.
Hem silahlı güçleri hem de ürünleri biz boykot ediyoruz ama bütün dünyada o ürünler kullanılıyor.
Evet, evet, evet. E, kullanılıyor abi. E, şimdi o yetmişli yıllarda onu çok düşünüyorduk, tartışıyorduk. İşte Almanya şudur budur, protestolar ediyorduk ama şimdi dünyadaki şirketler iç içe girdi mi? Dünya tamamen değişti be abi. Yasak yapsan da ben inanmıyorum şahsen. Yasak olmasın be, devam etsin abi. Ticaret devam etsin, ölüm de devam ediyor abi.
Zaten durduramıyoruz diyorsun ama olur mu?
Öyle. E, durduramıyoruz yani.
En azından bir adım atmış olursun.
Hem onu demeye çalışıyorum.
Bir adım atmış olursun ama boykot.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani tabii ama boykottan ne kadar, nereye kadar? Dinlemiyor insanlar. Marketlere git. Satılıyor, çocuk bezi de satılıyor. Hep İsrail yapım abi. Dinlemiyor millet yani. Çünkü dinlemiyor. Dünya değişti. Onun için dinlemiyor. Eskisi gibi değil bu dünya.
Maalesef öyle. Küçük köy oldu diyorlar ya dünya.
Heh. Yani. Değil mi? Ufak bir kasaba oldu. Köy oldu yani.
İsraillilere karşı Filistinliler belki yüz yıla yaklaştı direniyorlar. Onların o direnişi, haklı direnişleri nasıl buluyorsunuz? Mesela direnirken hiç isyan etmezler.
Ama tebrik ediyorum Filistin halkını. Diğer Arap ülkeleri gibi değil. Direniyorlar. Bak Suriyeliler kaçtı buraya geldi. Savaşsaydınız ya.
Bir de isyan yoktur hiç Filistinliler.
Heh. Din tam yaşıyorlar.
Yaşamaya çalışıyorlar. Yaşayamazsa yaşamaya çalışıyorlar. Anlatabildim mi yani? Gayret ediyorlar. Yani adam şu anda yirmi bin ölü var. Değil mi? Onlar Allah rahmet etsin hepsinin ruhlarına. Hepsi de şehittir onların. Terk etmediler. Burada öleceğiz dediler. Öldüler de.
Tabii kendi topraklarını terk etmedi.
Öldüler yani. Adamlar öldü. Yani ben Türkiye'ye giderim, kurtarırım. Böyle bir düşünce yok diğerleri gibi. Diğer Arap ülkeleri gibi. Suriye'ye örnek vereyim sana.
Ya bir de çocuğunda, çocuğu, e, kucağında çocuğunun cesedi var. Hiç isyan etmiyor bakıyorsun. Yine şehadet getiriyor.
İşte heh. İşte Allah'a olan inanç bu.
Teslimiyet bu.
Teslimiyet bu. Anlatabildim mi? Tes hakikaten gerçekten orijinal teslimiyet bu işte. Allah verdi, Allah alıyor diyor sana da. Kalben söylüyor bunu adam. Üzülmüyor da fazla.
Evleri yıkılıyor, çocuklar ölüyor, masum siviller ölüyor.
Diyor abi. Yani.
Onlar yine hem şehadet getiriyorlar hem de Allah verdi, Allah alır.
Evet. Ya Allah Allah verdi, Allah aldı diyorlar. Sabrediyor, Allah'a inanıyor. Allah sırtını yaslamış, teslim olmuş bir kişi yani. Gerçekten öyledir.
Filistinler o yüzden güzel insanlar.
E tabi tabi. Direniyorlar. Tebrik ediyorum onları. Teslim olsalar da çoğu da istemeyerek teslim oluyordur. Anlatabildim mi yani?
Yani diyor ki biz ölürüz de buradan çıkmayız diyorlar.
Adam diyor zaten ben diyor öleyim diyor. Ne işim var diyor başka yere. Burada öleyim diyor en azından. Öldü de.
Çoğu da öldü.
Öldü yani. Öldüler. Onlar hep öyle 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 öldüler yani. Terk etmediler şeyi, binayı, evi, evini evini.
İnşallah şehit olmuşlar.
Yani inşallah ona inanıyorlar zaten.
Bu iş nereye varacak? Şimdi zaten eee, Amerika İsrail'i yani Netanyahu'yu uyarmaya başladı. Biraz kendine gel demeye başladı. Ama dönecek dolaşacak kendi silahlarıyla, hani bir akrep var ya, sıkıştığı zaman kendi zehirler. Şu anda o da kendi zehirleme pozisyona geldi. Dediğim gibi her zaman Rabbim ne eylerse hayırlısını eylesin ama ona da felaket eylesin. Çünkü niye? Beni, bizim İslami olaraktan ilk simgemiz Mescid-i Aksa'yı oraya Müslümanlara sokmadı. O o kadar çocuğu, o kadar bebeği, o kadar kardeşlerimizi, analarımızı, bacılarımızı şehit etti. Yani Rabbim ona öyle bir felaket versin ki neydim değil ne olacağım desin.
Peki zulümü artırıyorlar ve İslam alemi çok sessiz kalmıyor mu?
Şimdi ben dediğim gibi şimdi şu şekilde, elhamdülillah Müslümanım demek de olmuyor. Veya sakalla, cübbeyle veyahut da namaz kılarak da Müslümanlık olmuyor. Müslümanlık mı yani kılıç, kıldan ince kılıçtan da keskindir. Şimdi bakıyorum ben İran'a, Irak'a veya Suriye veya diğer ülkelere elhamdülillah Müslümanım deyip de geçinenlere hiçbir tanesinin kılı kımıldamıyor. Ama kimsesizlerin kimsesi Rabbimdir önce. Sonra da e, Sayın Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan zaten bir yerde İslami bir devlet olduktan sonra sahip çıkan bizim Cumhurbaşkanımız oluyor. Şimdi ilk Türkiye atılıyor. Ama ben şunu öğrenmek istiyorum. Bütün her şeye Türkiye atılıyor. Ama neden İslamiyet, yani İslamiyet elhamdülillah Müslümanım diyen kişiler niye atılmıyor? Veyahut da niye yardım etmiyor? Bunlar Peygamber Efendimiz, bak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ümmetim ümmetim diye gözyaşı döktü bizim için. Allahu Teala ne dedi? Ben Muhammed'in bir tek gözyaşını yerle bir yaparım burayı dedi. Dünyayı yerle bir yaparım dedi. Ama o mübarek bizim için gözyaşı döktü. Biz o, o mübareğin karşısına nasıl ümmetim olaraktan çıkacağız ki? Veyahut da elhamdülillah Müslümanım diye yani geçinen Irak, İran veyahut da Suriye veyahut da bütün her taraf Mısır, Katar. Yani bunlar nasıl Allah, yani o mübareğin karşısına çıkacak? Ben buna şaşıyorum. Rabbim onlara önce akıl, zaten akıllı veriyor Rabbim. Ama sonradan iman gücü versin. Bunlarda iman gücü yok. Çünkü iman gücü olsa birlik, beraberlik, toplum olur. Çünkü benim devletim, benim Türkiye'm bak iman gücü var Rabbimin izniyle. Çünkü niye? Bu hadis-i şerifte de yazıyor. Diyor ki öyle zaman gelecek ki bütün dünya Müslümanlığı kabul edecek. Bak Avustralya, bak Almanya'ya bak, bak diğer ülkelere, Hristiyanlara bak. Hep Müslümanlığı kabullenmeye başladı. İşte bunlar kıyamın akıbetleri. Bunlar yani öyle bir olacak ki o İsrail yerle bir olacak. Hani kavim şeyinde İsrailoğullarından geldi. Ne dedi? Arkana bakma. Hepsi ne oldu? Helak oldu.
Allah nurunu tamamlayacak diyor ya, belki bu vesile olacak.
Zaten vesile olmaya da başladı yani. Rabbim öyle bir onlara verecek ki yani akrep şu anda sıkıştı ama kendi gururuyla kendi kendini zehirleyecek inşallah.
İnşallah. Bakıyoruz Filistinlilere, çok izzetli, çok vakurlu şekilde duruyorlar. Hiçbir isyan yok. Evleri yıkılmış, çocuğu kucağında ama yine isyan etmiyor. Filistinlilerin o, Gazze'lilerin o duruşlarını nasıl buluyorsun?
Şimdi bir insana vatanından, ben Türkiye'm için bir örnek vermek istiyorum. Beni Türkiye'den ölseler dahil gitmem. Çünkü niye? Benim yani bu şey benim ülkem bu buraya kurtarmak için onlardan Filistin şeyden e, Amerika'dan veya dedik eski zaman savaşlarına Osmanlı şeysinde kan dökmüşler. Her bir toprağın burada kan bedeli var. Bedel ödemişler buraya. Bedelsiz hiçbir şey yok. Ama İsrail'e bakıyorum şimdi. İsrail'de tamam duruşlarına hak veririm. Onlar da kendileri oraya kendi memleketlerini, kendi topraklarını şey yapmak için, e, terk etmemek için zafer veriyorlar. Şey yapıyorlar, savaş veriyorlar, cihat veriyorlar ama yani bazıları içlerinde yani eminim ki yanlış olanlar da var. Bunları da görüyorum yani. Şimdi Hamas'a terör örgütü diyorlar. Hamas terör örgütü değil. Ben bunu yadırgıyorum. Hamas bir terör örgütü değil. Terör örgütü kimdir biliyor musun? İsrail'dir. İsrail bir devlet değildir. Nasıl Türkiye'de P K K varsa İsrail'de odur. Ya işgalci, işgalciden daha öte yani can almak Allah'a masumdur.
İşgalci yani daha çok.
Hani Firavun secde olaraktan Rabbime can verdi. Ben yani oranın halkı veyahut da Netanyahu ne şekilde can vereceğini hiç tahmin etmiyorum. Artık avlayaraktan mı veyahut da uğulayaraktan mı veyahut da inek gibi bağıraraktan mı can verecek, ben onu hiç şaşıyorum yani.
Kimse dinini ciddiye almıyor, dinini bilmiyor, taşıdığı dini bilmiyor.
Anladın?
Zaten İslam aleminden çok ses
Yani adam namaz kılıyor ama namaz kılmanın ne anlama geldiğini bilmiyor. Eğilip kalkıyor, spor kılıyor, spor yapıyor. Ee, taşıdığı dini bilmiyor. Adama sorsan peygamberin kaç çocuğu vardı bilmez. Dolar var, mark var. Ee, din kardeşini düşünen yok.
Ondan sonra İslam alemi de çok sessiz kaldı.
Çok sessiz kaldı, çok çok. Yani ben ee, sadece Türkiye demiyorum, bütün Müslümanlara diyorum ben. Bütün Müslümanlara diyorum ben. Çok sessiz kaldı.
Nereye varacak? Peki bu iş nereye varacak?
Abi bu iş sıra bize geliyor. Bizi de vuracaklar.
Üçüncü Dünya Savaşı.
Evet. Şu an bizi vurmuyorlar. Bizi başka bir şekilde vuracaklar. Bizi zehirleyecekler. Uyuşturucuyla, çayın yemeğin içine katılan bir şeyler var onlarla, e, G D O'yla, meyveleri bozmayla, öyle yavaş yavaş ekonomiyi çöktürmeyle bu bir savaştır.
Y D O ile.
Ekonomimizi çöktürdüler. Bu bir savaştır. Daha sonra arkasından ne gelir ben bilmem. Ama yani ben milletvekili değilim. Cumhurbaşkanı da değilim. Herhangi bir görevim de yok devletin içinde. Ama bunları ben biliyorum, düşünebiliyorum da bir milletvekili niye düşünemiyor? Neden düşünemiyor? Neden? İlaçlamışlar değil mi hepsini? Beyin gitti değil mi? Adamı öyle yaparlar işte. Uyuşturdular hepsini. Düşünürler normalden de uyuşturdular hepsini. Şu an mesela sen mecliste herhangi bir milletvekiliye de ki sabah ne yedin? Aklına gelmez. Sabah ne yedin ya, git sor de ya.
Maalesef. Peki oradaki tabii zehirleniyoruz yavaş yavaş.
Çünkü hepimiz ilaçlıyorlar şu an.
Onu da bilinçli işte tohumla yapıyorlar.
Abi bak, evet.
Farklı şeylerle yapıyorlar.
O tabii tabii.
Medyayla yapıyorlar.
Ya o algı, medya, uyuşturucu, bilemediğin aklına ne geliyorsa, yoksa biz Müslümanlar bu kadar gamsız değiliz. Tabii. Ya bizim köyde biri birine küfür etti, adam gitti kelesini dağıttı onun ya. Küfür için ya. Gözümüzün önünde Müslüman din kardeşlerimizi vuruyorlar ya. Kadın kalmadı, çocuk kalmadı. Ya kadını vuran adam, onu vuracaksın ya. Çocuğu vuran adam şeytanı vuracaksın. Onlar şeytanın peşinde gidiyor. Bizse Allah'ın peşinde gidiyoruz. Ama biz Allah'ın emirlerini bilmiyoruz. Onlar şeytanın emirlerini biliyor. Şeytan yalan konuşanı çok seviyor. Ne bileyim adam öldüreni çok seviyor, içki içeni çok seviyor. Ee, ne bileyim yani kötü iş yapanları seviyor. Ama biz, bizse ne bileyim yani. Ya.
Peki orada takip ediyor musunuz? Filistinliler özellikle Gazze'de bakıyoruz çoluk çocuk katledilirken hiç isyan etmiyorlar. Yine şükrediyorlar. Yine Allah'a dönüyorlar.
Abi onlar onlar e, ne yapsın? Çaresizler, çaresizler. İnançları gereği isyan etmemeleri gerekiyor. İnançları gereği isyan etmemeleri gerekiyor. Ama biraz önce ben söyledim. Bir Seyit kardeşimiz söyledi, benim konuşmam değil. Dedi Allah on tane şehri yıktı. Dedi eğer biz bu işleri önleyemezsek bir yirmi tane şehri daha yıkacak. Türkiye'de. Türkiye'de ya da başka bir ülkede bu intikamı alacak. Allah bu intikamı bizden alacak. Çünkü biz Müslümanız. Onların kanının intikamını onları biz öldürüyoruz. İsrail öldürmüyor ya. Biz istesek önleriz onları. Önleriz. Adamlara ihanet ediyoruz ya.
Tabii orası da Filistin'de Osmanlı topraklarıydı.
Ya ben burada gördüm Kur'an'a muhalefet edenleri. Cenazesine katıldım. Baktım adamların yüzü maymuna dönmüş. Allah adam öyle yapar. Ama daha çok, daha çok, daha çok sabır taşını taşırsan Allah'ın, Allah deprem verir. Maymuna da döndürmez. Hepimiz bunların altında kalırız. Bu taşların altında. O zaman kimse bizi çıkaramaz. Bak Adıyaman'da çıkaramadılar.
Eyvallah.
İşte Hatay'da çıkaramadılar. Orada çıkaramadılar. Burada çıkaramadılar. Ama bazıları için hiçbir şey olmamış. Her şey güllük gülistanlık. Deprem de olmamış. Katliam da olmamış. Bu bir savaş değil. Adamlar katliam yapıyor. Mahallenin üstüne adam bomba atıyor. Peki Türkiye diyelim. Madem İslam ülkelerinin içinde en güçlü Türkiye. Türkiye o uçağı düşürecek bir aleti yok mu Türkiye'nin? O gelip mahalleyi bombalıyor orada. Var.
Uzaktan yok.
Var yok. Anladın? O istese Türkiye uçağı düşürür.
İnşallah. Bir arkadaşa soralım.
Eğer Filistin'de o uçağı Türkiye düşüremiyorsa o zaman bizi de bombalasa düşüremez. O zaman hepimiz tehlikedeyiz şu an.
Tabii tehlikedeyiz.
Tehlikedeyiz. Gerçekten tehlikedeyiz.